Sevgili seyirciler, rahmetli Naim Geylani, eski Hakkari milletvekilinin arkadaşlarına Naim Geylani'yi soruyoruz. Eskiden beraber siyaset yapan, beraber siyasi çalışmalarda bulunan arkadaşlarına Naim Geylani'yi soruyoruz. Yine Şemdinli'de Altınsu köyünde, Şabatan köyündeyiz. Yanımızda Mecit amcamız var. Amca, programımıza hoş geldiniz. Rahmetli Naim Geylani hakkında siz neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Ben Mecit Tekin, 1950 doğumluyum. Şemdinli, Altınsu köyünde doğmuşum ve orada ikamet ediyorum. Orada büyüyüp yaşamışım. Yaşıyoruz şu anda. Naim Bey'le beraber onların ilkokula biz başladık. Onların köyünde ilkokul yoktu. Evlerde üretim görüyorlardı. Dördüncü sınıftan onlar Naim Bey'le Hamid Bey bizim köye geldiler. Biz beraber okuduk. Aynı zamanda benim ilkokul arkadaşımdır. Ondan sonra onlar burada ortaokul, lise okulları yoktu. Tek ilkokul vardı Şemdinli'de. Yüksekova'da da hemen hemen yoktu. Hakkari'de lise vardı. Ortaokul vardı. Onlar Hakkari'ye okumaya devam ettiler. Biz burada kaldık köyde, köy işlerinde yaptık. Ondan sonra ben askere gittim. Askerden dönüşümde 2 yıl emniyete görevli buldum. Bekçilik yaptık, sınava girdik, yaptık. Ondan sonra istifa ettim, ticarete başladım. 1980 yılında ticarete başladım. Ticaret yapıyorum. Naim Bey de Hakkari'de avukattı. Avukatlı 1980 yılında askeri darbe oldu. Askeri darbeden sonra öyle kaldı. Yani siyasette falan kimse yapmadı. 83'e kadar. 1983 yılında Naim Bey geldi buraya. Hem avukattı hem benim ilk okul arkadaşım. Bütün devamlı ilişkilerimiz vardı. Bana dediler ki gelin parti kuralım. Turgut Özal gelecek diye bir adam var. Ben il başkanlığı yapacağım. Siz de burada beraber yardımcı olun. Beraber biz Hakkari'ye gittik. Rahmetli Özal geldi oraya. Biz orada parti kurduk. Anavatan Partisi. O il başkanı oldu. Bize burada Muzaffer Akbaş var Tekeli köyünde. Onu ilçe başkanı yaptık. İlçe başkanı 2 yıl o yaptı. Ben onun genel sekreteriydim. Ondan sonra biz Muzaffer Akbaş'ı il başkanı yaptık. Anavatan Partisi'nden. Ben ilçe başkanı oldum. Artık o dönem başkanlık yaptım. Ta Anavatan Partisi ilçe başkanı Şemdinli'de başkanlık yaptım. Ta Anavatan Partisi bitene kadar. Artık en son Mesut Yılmaz seçime girdi. Baraj açamayınca biz de parti bıraktık. Parti de bitti artık. Naim Bey'le arkadaşımızlık çocukluktan beri rahmetlik olana kadar beraberdik.
İki dönem rahmetli Naim Geylani ile beraber siyaset yaptınız Hakkari'de.
Evet.
Şimdi o eski günleri özlüyor musunuz?
Vallahi çok üzülüyoruz. Çünkü Naim Geylani bir siyasetçi olarak geldiği zaman Şemdinli'de bir düğün havası, bir sevgi havası, saygı havası geliyordu.
Yani milletvekilleri Ankara'dan Hakkari'ye geldiği zaman karşılama yapıyordunuz.
Tabii Hakkari'ye geliyordu. O zaman da hiçbir bakan Şemdinli'ye gelmiyordu. Naim Geylani milletvekili olduktan sonra teker teker çeşit çeşit bakanlıklar getirdi buraya. Bakanları getirdi buraya.
Evet.
Naim Bey bakanları geldiği zaman biz ta Yeni Köprü'ye kadar karşılamaya gidiyorduk. Yok, saygı yok.
Peki.
Yok.
Peki. Siz Naim Bey'le iki dönem siyaset yaptınız Hakkari'de, ilçe başkanlığı yaptınız. Naim Bey'in, rahmetli Naim Bey'in Hakkari'de yaptığı veya getirdiği yenilikler neydi mesela size göre?
Şimdi Şemdinli'de bildiğiniz gibi inan ki Şemdinli'de en çok Naim Geylani milletvekili olmadan önce 20 dükkan, 30 dükkan ancak vardı Şemdinli'de.
O dönemde.
O dönemde, o da topraklı dükkanlar, çamurdan yapılmış dükkanlar.
Evet.
Naim Geylani milletvekili olduktan sonra alan açık pazarımız oldu.
Evet.
İran'la 5-6 sene biz burada mallarımızı götürüyorduk. Orada gümrük veriyorduk. Orada açık pazar vardı. Onlara biz mal veriyorduk. Oradan da mal getiriyorduk. Ondan sonra günden bir güne Şemdinli gelişmeye başladı. Evler yapılmaya başladı. Çatılı evler başladı. Ha, şu anda Şemdinli Naim Geylani'nin döneminden Şemdinli bu hale geldi. Şimdi Naim Geylani ilk önce il başkanıydı. İl başkanı 1983 yılında milletvekili adayı oldu. Aday adayı oldu. Kenan Evren döneminde onu veto ettiler. 83'te, 84'te pardon. 84'te onu veto ettiler. Ta ikinci bir döneme kadar 1988'de mi 87'de mi tekrar Özal hükümeti Naim Bey Milletvekili aday oldu ve burada tümüyle Hakkari bölgesinde büyük bir oy portasıyla kazandı. Naim Bey kazandığı zaman Şemdinli'de ben hatırlıyorum, betonarme ev yoktu. Saç azdı, yani çatı evler azdı. Çok az. Ama hemen hemen yoktu. Diyorum, yoktu hemen hemen. Ha, hiç yoktu. Naim Geylani geldi. Geldi adam çok girişken, çok iyi, çok mütevazi bir adam. Beraber yaptık. Alanda serbest ticaret bölgesi kurduk. İran'la beraber ticaret oldu. Şemdinli İran'la. Artık ticaret olunca Naim Geylani'nin çok büyük katkısı oldu. Ve katkıdan dolayı Şemdinli kalkındı. Kalkındı diyebilirim. Şemdinli'de köylerde hiç yol yoktu. Bütün yolları yani topraklı yol, orta yol hepsinin Naim Geylani'nin zamanında yapıldı. Ticaret zamanında, Naim Geylani'nin zamanında yapıldı. Yani Naim Geylani'nin rahmetli çok katkısı oldu. Şemdinli, Hakkari bölgesine hemen hemen. Hemen hemen Hakkari bölgesine de katkısı çok var. Hemen bir de özellikle Şemdinli için. Şemdinli'de çok büyük bir katkısı var.
Şimdi Naim Geylani vefat ettikten sonra siz siyasette Hakkari bölgesinde o boşluğu hissediyor musunuz? Yani sizce onun yerini dolduracak birileri var mı?
Bu ediyoruz. Vallahi şu anda ben görmüyorum. Görmüyoruz. Siyasetçi arkadaşlarımız var. Hepsini de tanıyoruz. Hepsinde saygılarımız var. Saygımız var. Ama onların halk içerisinde diyalogları yoktur.
Evet. Peki rahmetlinin bir tane avukat oğlu var.
Evet.
Mehmet Geylani.
Evet.
O da avukattır.
Evet. Evet.
Şemdinli'de görev yapıyor. Peki sizce yani şu anda babasının yolunda gitmeye çalışıyor. Sizce o başarılı olur mu?
Ben Naim Mehmet Bey'i çocukluktan beri çok tanırım.
Evet.
Çocuktu, Naim Bey'le beraber gidiyordu. Çok tanıyorum.
Evet.
Çok sayın, sevgili, saygılı bir arkadaşımız. Vallahi onun babasının yolunda giderse her zaman biz bunu destekleriz. Saygıyla kutlarız. İnşallah iyi olur. İnşallah halk içerisinde diyalog kurarsa, şey olursa inşallah iyi olur. Ben Naim Geylani'nin oğlu, rahmetli Naim Geylani'nin oğlu Mehmet Geylani avukattır. Tanıyorum, çocukluktan beri onu çok iyi tanırım ve onu tavsiye ederim. Naim Geylani'nin çizgisinde giderse onu hem destekleriz hem de Gurur duyuyoruz. Babasının çizgisinde giderse onu her zaman her yerde onu destekler halk olarak. Yani şu ana kadar Geylani ailesinde hiçbir kötülük görmedim. Adamlar iyidirler. Şöyle hele hele Naim Bey, Naim Geylani ailesi, babasını da ben tanıyorum. Onlar ilişkilerimiz var. Şu anda da ilişkilerimiz var Geylani ailelerinden. Ben onlarda hiçbir kötülük görmedim. Şemdinli halkı içinde iyidirler. Hiçbir kötülükleri yoktur. Ben Sayın Naim Geylani'nin çok iyi tanıdığım için, iki dönem milletvekili yaptığı için tekrar tekrar Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet eylesin. Ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum.
Mecit amca, son olarak bizi izleyenler ve Naim Geylani tanımayanlar için siz kısaca Naim Geylani'yi nasıl özetlersiniz?
Vallahi ben Naim Geylani tanıdığım rahmetli olana kadar yani halk içerisinde tek ben değil, herkese çok sevilen, çok sayılan, çok hürmetkar, çok iyi bir adam olarak biz görüyoruz.
Son olarak ailesine, yakınlarına, sevenlerine neler söylemek istersiniz?
Ben yakınlarına, ailelerine tavsiyem odur ki bir iki kişi onun gitsin, onun yolunu devam etsin. Onun aynı çizgisinde devam etsin. Cenab-ı Allah tekrar tekrar Naim Geylani'ye rahmetle diliyorum. Ailesine, bütün sevenlerine sabırlar diliyorum.
Teşekkür ederiz amca. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, eski Hakkari Milletvekili rahmetli Naim Geylani'nin Hakkari'deki bütün arkadaşlarına, o dönemki arkadaşlarına ulaşıp onlarla röportajları gerçekleştireceğiz. Ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin.